Mevsimsel saç dökülmesinin hayvanlarda gözlediğimiz dökülme türleri bilimsel yapılan çalışmalarda yeteri kadar açıklanmış olmakla birlikte insanlarda niye geliştiği tam olarak açıklanamamıştır. Hormonsal ya da melatonin dediğimiz hormondan kaynaklandığı yönünde bilimsel veriler olmakla birlikte özellikle ekvatoral bölgede katı mevsim değişiklikleri olmaksızın burada yaşayan kişilerde de saç dökülmesinin olması bu konunun daha da tartışmalı olması neden olmuştur. Mevsimsel değişimlerde özellikle güneşin, güneş ışınlarının ve ultraviyole ışınlarının hormonlar üzerinde etkili olduğunu bilmekteyiz. Bu hormonsal değişimler saç dökülmesinde en büyük etkenlerden bir tanesi olarak gösterilmektedir. Bunun dışında mevsim değişimleriyle birlikte iklim koşullarındaki nem oranının değişiyor olması, mevsim değişimleriyle birlikte özellikle yıkama alışkanlıklarındaki değişimler ya da yaz döneminde olduğu gibi fazlasıyla deniz suyuna ya da havuzda dezenfektan maddelerle olan temasının artıyor olması ve yıkama koşullarının değişmesi de saç dökümlerin mevsim değişimleriyle birlikte etkileyen faktörleri arasında.